Ben de ablam gitti sandım. Sürpriz yapmış. Seninle gelmiş.
Evet. Sürpriz yaptım sana.
Ben dedim Miran'la ablamı bir tek dedem getirebilir dedim.
Sen niye kalktın? Hadi odana dön Gül Hanım.
Beni görmeye geldin değil mi?
Evet. Seni görmeye geldim.
Ben seni çok özledim. Siz bu akşam burada mı kalacaksınız?
Gül Hanım, yeter bu kadar. Hadi git yat.
Ya yatmayacağım dede. Miran'la ablam burada.
Biz şimdi gidelim. Sen sonra bize kalmaya gelirsin. Olur mu?
Yeni evinize mi?
Evet. Yeni evimize. Anlaştık mı?
Tamam.
Biz gidelim artık.
O zaman ben sizi geçireceğim kapıya.
Kızıyorum ama. Ben geçiririm.
Ya olmaz dede. Zaten Miran'ı çok az gördüm.
Hadi.
Bana söz verdin. Beni almaya geleceksin. Sizde kalacağım ben, tamam mı?
Tamam. Anlaştık.
Ablacığım, hemen yatıp uyuyacaksın. Yemeklerini de ye, tamam mı?
Tamam, yerim. Zaten aç kalmak çok zormuş.
Allah'a emanet ol gülüm.
En büyük dede sensin. Herkesten büyük. Miran'ı ve ablamı sen getirdin. Canım dedemsin.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Neyin intikamını aldın benden?
Reyyan şimdi değil.
Öğrenmek istiyorum. Ben neyin bedelini ödedim öğreneceğim. Anlat yoksa buradan bir yere kıpırdamam Miran.
Tamam Reyyan anlatacağım ama şimdi değil. Bak anam baban daha fazla üzülsün istemiyorsan hadi gidelim şuradan. Lütfen.
Eve gidiyoruz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.